Biz sağlık turizmiyle alakalı e, cerrahisiz olan hemen hemen her şeyi uzun yıllardır yapıyoruz. Yani yirmi yıl aşkın süredir. Yani e, hastalar burada yarım saat kırk beş dakika içerisinde e, ciddi anlamda kendilerini daha iyi hissedip ya da işte görüntüde e, daha iyi görüp gidebiliyorlar. E, sağlık turizminin e, başında e, Türkiye artık e, benim hem her zaman söylediğim bir şey var. E, dünyada manipülasyon, yani el becerisi e, en iyi olan hekimler bizim ülkemizde. Ve e, bu da e, ciddi anlamda e, dünyada e, değer görmeye başladığı için hemen hemen bütün ülkelerden e, hastalarımız geliyor. E, mesela bizim yaptığımız işte e, medikal estetik işlemler, işte dolguydu, botokstu, e, iple yüz germeydi, işte mezoterapilerdi, iğne tedavileriydi. E, ciddi anlamda yurt dışında da revaç görüyor. Aynı zamanda e, saç ekim, saç ekiminde de Türkiye olarak e, epey öndeyiz. Ama e, Antalya artık neredeyse İstanbul'dan sonraki e, ikinci şehir sağlık turizminde. Tabii bunda turizm geliri ve turizm e, hastasının çok olması da büyük bir e, sebep. Ama şu anda e, Türkiye için, yani bizim ülkemiz için gayet e, iyi ve başarılı bir getiri diye düşünüyorum genel olarak düşünürsek. Şimdi Avrupa standartlarına baktığımızda e, yani bir devlet denetimi, Sağlık Bakanlığı denetiminde olan yerler gerçekten standart olarak artık Avrupa'ya yakın. Hatta bazı kliniklerimiz, bazı hastanelerimiz gerçekten daha da ileride. Ama buradaki önemli olan bakanlık denetiminde olan yerlerin olması gerekiyor. İşte poliklinikti, tıp merkeziydi, hastaneydi. Bunlar standart olarak Avrupa'yı dediğim gibi biraz geçiyor bile olabiliriz. Ve bizim sağlık sistemimiz şu an dünyadaki en iyi sağlık sistemi ama özel, e, ama devlet e, korumasında olan ya da devlet destekli olan yerlerde gerçekten hani Avrupa'ya gittiğinizde buradaki kadar rahat tedavi olamıyorsunuz ya da buradaki kadar rahat e, operasyon olamıyorsunuz ya da e, rahat hareket edemiyorsunuz. Hatta bazı ülkelerde e, sağlık bize göre çok daha e, maliyetli. Mesela bizim sağlık turizminde bu kadar atak yapmamızın en büyük sebeplerinden biri hem e, donanımlıyız, hem el becerisi yüksek hekimler e, bizim ülkemizde, e, iyi malzeme kullanılıyor ve e, fiyat olarak baktığınızda da e, gerçekten fiyat performansı da Avrupa'ya göre neredeyse üçte bir fiyattayız. O yüzden de e, bunların yanında ciddi anlamda revaç görüyor Türkiye. Benim e, Bu şimdi fiyat e, performans politikasında hastaların şuna dikkat etmesini e, isterim. Evet, e, ekonomik olarak zor dönemlerden geçiyoruz. Aslında sadece biz ülke olarak değil, bütün dünya aynı şekilde. Bakmayın Avrupa'da da, İngiltere'de de, Amerika'da da ciddi krizler var. Her ne kadar bize yansımasa da. Ama e, sırf ucuz diye sağlığınızla ilgili bir şey yaptırmamanızı öneririm. Ve şunu söylerim her zaman ben, yılda iki değil bir kere yaptırın. Belki biraz rakam yüksek de olsa sağlığınızla oynamayın diye söylerim.